Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 448. Madde başlık gerekçe TMK 448. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 448. maddesi şu şekildedir. VASİNİN görevleri temsil. Madde 448 Vesayet dairelerinin yetkilerine ilişkin hükümler saklı kalmak kaydıyla vasi, vesayet altındaki kişiyi bütün hukuki işlemlerinde temsil eder. Başlık. TMK 448. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. kısım, vesayet 2. bölüm, vesayetin yürütülmesi 1. ayırım, VASİNİN görevleri. Madde başlığı şu şekildedir. VASİNİN görevleri temsil. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 448. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 391. maddesini karşılamaktadır. Hüküm değişikliği yoktur. Son düzenleme tarihi 31 Mart 2021 13:25. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.